Hepinize merhaba, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer mobilden Clash Royale oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Ben bunu bayağıdır oynuyordum. Sol üstte gördüğünüz gibi ismim Sir Sarp. Klan yok. Param yetmiyor. Param yettiğinde bir klan oluşturacağız. Sizler de gelebilirsiniz eğer bu oyunu oynuyorsanız ki çoğunuzun akıllı telefonu var. Çoğunuzun oynadığını düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun. Bu arada sandığı açayım ben. Altın, bombacı, mızraklı goblin. Şu ücretsiz sandığı da açalım. Altın, mızraklı goblin ve şövalye geldi. Ben hemen destemi göstereyim size. Destemi göstereceğim size. Bir tane şu yavru ejderhamızdan var. Bir 5. seviye barbar var. Şu Valkür'ü şuna counter olarak kullanıyorum. İskelet ordusunu biliyorsunuzdur oynayanlar zaten. Devimiz var. Şunu kullanıyorum ama 7 tane şey birazcık pahalı. Bombacıyı da ne olur ne olmaz kullanıyorum. Arada silahşör alıyorum. Bunlar da böyle 4. 5. seviye. İşte şu büyücü 2 olsa onu kullanacağım. Pekka'yı kullanıyordum. Şu anlık kullanmıyorum. Aslında Pekka'yı kullanayım ya. Pekka 3. seviye. Şu bombacı yerine Pekka'yı koyalım. Belki işimize yarar. Şu da çok işe yarıyor ama bunu da koyamıyorum. Şu bombayı da koyamıyorum. Bu da çok güzel vuruyor. Bu işe yaramıyor. Bu da işe yarıyor mesela. Hani böyle tam patlayacak ya bunu koyuyorsun, çoğu kişiyi öldürüyor. Balon koysak mı? Fıçı 1 level. Fıçı 2 oldan fıçıyı koyacağım. Hadi balonu da kullanalım. Balonu neyin yerine koyabiliriz? Şunun yerine koyalım. Hiçbir şekilde şey oluşturamayacağız. 849 kupam var. Taç sandığını da açalım bu bölümde. Ben altın top geldi. Goblin geldi. Eğer çok isterseniz böyle şey şu kutudan da açabiliriz sizlerle birlikte. Şu büyülü sandıktan alırım herhangi bir şu neydi yeşilin adı. Neyse. Şimdi artık savaşa geçelim mi? 3. arenadayız. Belki altın sandık çıkar diye şu gümüşleri açmıyorum. Haydi bakalım. İlk kez mobilden çekeceğim. İnşallah güzel bir video olur. Pek fazla alışkın değilim. Haydi bakalım. Biraz ona saklayalım. Karşı taraf ne yapacak? En kötü şununla bozarız karşıyı. Karşı taraf 6 level, ben 4 level'ım. İşin en kötü kısmı orada. Of. Hemen şunu yapıştır. Hemen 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 şunu da yapıştır. Burada fazlalık olalım. Adam benden çok çok güçlü. Bunu kazanacağını düşünüyorum. Eğer çok kötü oynamıyorsa kazanacaktır. Ah be. Herkesi öldürüyor ya. Şunu şuradan koyalım. Hadi. Hadi. Beleşten vursun biraz. Hadi oğlum. Hadi oğlum yapıştır. Güzel. Güzel güzel. O. Hemen bunun counter'ını koyalım. Böyle böyle fırt bir dönüşte alayını temizliyor. Tamam, şu an çok iyi gidiyoruz. Prens'i koyacağım ki yardırsın şu 730'a. Hızlı gidiyor çünkü biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da öğreniyorsunuz işte. Yani yeni başladıysanız bu prens çıktığında çok sevinmelisiniz. Çünkü böyle bayağı vuruyor. 500 falan vuruyor. Tamam, yıktık. Adam benden 2 level fazla ama bana karşı pek bir şansı yok.
O Goblin yolladı. Çok kötü. Bu çok kötü. Baya kötü. Tamam, prensimiz beleşten çok vurdu. Evet, işte ona hiç vuramayacağım. Gitti bizim şeyimiz. Bizim şeyimiz gitti. Hemen şu şeyi koy. Orası uçtu bizim. Hadi öldür onu. Öldür onu, beleşten vurmasın. Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Ben onu da patlatayım ki öne geçeyim. Şu an bayağı heyecanlı gidiyor. Ona karşılık veremeyecek. Süper. Bir tane daha göm. Bir tane daha göm oğlum. Şöyle mini Pekka'mızı yollayalım. İkinci yeri yıktık mı hiç şansının olacağını sanmıyorum. Hatta şöyle prens de yolla. Adam niye bir şey koymuyor? Yıktık şu an. Adam acaba yeni koydu. Şöyle yapalım. Şunu şu counter ile ezelim. Sonra hemen şunlardan yollayalım. Bunlar çok güçlü hem de fazlalar. Barbarlar. Muhtemelen kazan. Aa, bizim şeye saldırmış herif. Ben de diyorum hiçbir şey yapmıyor mu bu? Aa. Oo, görmedim. Bakar körüm. Adam Pekka'yla 178 bırakmış ama benim 6 sandık. 34 kupa kazandık. Benim barbarlarım ve iskelet ordum çok hızlı, çok kişi olduğu için çok hızlı indirdik ve aldık. İnanılmaz bir savaş oldu. 8 saat. Şu an saat kaç? 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 5. 5'e kadar ayakta durmam büyük ihtimalle. O yüzden ben şu 3 saatliği açayım. 8 saati uyumadan önce açarım. Şimdi hadi bir savaş daha yapalım. Ama bu sefer desteden farklı bir şey yapalım. Bu sefer şey kullanalım. Şunu kullanmak istiyorum ama çok pahalı ya. Yani 7 tane verip de onu koymak çok sakıncalı olabilir. Şu büyücüyü bence kullanalım. Pekka yerine onu koyacağım. Bir de fıçı koyacağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Bir de şöyle deneyelim. İlk mücadeleyi kazandık. Bakalım şimdi ne yapacağız? Adam 5 level. Gene bekleyelim. Birazcık gücümüz de olsun. Şu an elimdekiler çok iyi değil. Adam bir dev koysa bir iskelet ordusuyla karşılık veririm de. 3 level dev koydu. Şu onun formülü şu. Hemen gel. Gel bakalım. Şunu koy. O oraya çok fazla para harcadı. Hemen şunu koy. Sonra prens yanına hemen şunu koy. O iki prens kapışınca bizim goblin fıçısı. Yapıştır. Yapıştır. Ah, bir tane olursa çok iyiydi. Neyse tamam, 1390'a indirdik. Hemen şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Dev koyacağım ki adam şu sağ taraftan bize gelmesin. Aynen. Sola harca sen şeylerini. Güzel. O dev ulaşır oraya. Ulaşır mı? Ulaşır mı? Yapıştır. Helal. Helal. Helal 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 helal. Şu cadıyı koyalım.
Onları bir temizlesin o. Çok kötü oldu. Şu ejderhayı acil öldürmemiz lazım. Ama ejderha için şey yapmayacağım. Şu şeyi alacağım. Yapıştır yapıştır yapıştır. Süper. Süper. İndir onu. İndir onu oğlum. Hadi oğlum. Uf, iki tane koydu. İki tane koydu. Hemen şunu koyalım. Bu tüm goblinleri öldürür çünkü. Çok rahat öldürür. Çünkü alan çok vuruyor. Hadi avantajlıyız. Hadi. Şimdi şunu buraya koydum an bitti bu adam. Tabii. Oo, ben bittim. Ben bittim. Ben bittim. Ben bittim. Ben bittim. Ben bittim. Yapma ya. Çabuk indir. Süper. 36 kaldı ve benim hiç böyle ok veya alev topum yok. Olsa çok rahat indirmiştim adamı. Tamam. Süper. İki kat iksir. Yalnız benim şeyim çok az şu an. Ah, engelledi. Engelledi. Vuracak. Süper. Süper. Onu indirmeyi başardık. Şöyle yapacağım. Cadı çünkü iskeletleriyle bayağı koruyacak. Aynen. Sonra şöyle yapacağım ki gelemeyecek. Şeyi engelleyemeyeceğim. Büyücüyü. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Adam çok daha iyi geliyor şu an. Vereceğiz bu oyunu. Adam çok güçlü geldi ya. Ah. Abi niye hep 5'ler geliyor bana? Niye daha güçsüz adamlar gelmiyor? Şeyi bırakmayalım bari. Neyse tamam. Bir kupa biz aldık, iki kupa o aldı ama o kazandı. Adam iyi ya. Güçlü şeyleri koydu. O zaman şöyle yapalım. Benim hiç işime yaramayan hangisi? Hepsi işime yarıyor işte, işin kötü kısmı. Eğer severseniz birkaç bölüm daha yapmayı düşünüyorum. Şu oktan mı koysam, alevden mi koysam, bazen çok işe yarayabiliyor. Şu Pekka'yı koyacağım ya. Hadi bu sefer de iskelet ordusunu kullanmayalım. Şundan bir daha alacağım. Bir de hadi bir de şunu kullanacağım. Bakayım bu sefer nasıl dövüşeceğiz. Her şeyi de göstermiş olayım size. Aha, 4 level bir adam geldi. Tahminimce kazanabiliriz. Azıcık biriksin. Sağdan devi yollayacağım. Hadi bakalım. Tüm güçlerini ona sarf et. Hadi. Yapma işte böyle ya. Of, güzel oynadı.
Güzel oynadı. Benim ona çözümüm de yok biliyor musunuz? Anca şöyle bir şey yapabilirim. Bu bomba bir anda patlatır hepsini. Tamam, silahşörü geliyor. Silahşörü var. İskelet ordusu var. Bazı şeylerimizi iyi saklamamız lazım. Yoksa bizi çok pis indirebilir. Şunu yolla. O beşini oraya harcadı çünkü. Hadi prens yapma ya. Yavaşlatacak ama olsun. Vur. Bir tane vur. Süper. Süper. Hem de fazla damage vurdu. Şöyle yapayım. Nasıl gidiyoruz şu an? Hiç bilmiyorum. Şuradan devi yolla. Pekka'yı üstüne çek. Pekka vurmasın şeye çünkü. Kuleye vurdu mu çok sıkıntı biliyorsunuz. Çok fazla vuruyor. Ejderhayı koy. Şu silahşör ölme ya. Silahşör çok güçlü ya. Silahşörü kullanmak lazım. Tamam. İndir onu. İndir onu oğlum. Vur. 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 Prens bitir bu işi oğlum. Adam 5'ini oraya harcadı. Prens bitir bu işi. Bitir. Göm oraya. Göm oraya. Acıma acıma. Ya yapma işte şunu ya. Cık. Uyuz gibi koyuyor ya. Hadi. Süper. Balonu kurduk. Balonu kurduk. Şimdi şunları şöyle bir koyacağız ki mecbur. Aa, Pekka yollamış. Pekka görmedim. Görmedim. Kör Sarp. Kör Sarp gene boşu boşuna oyunu verecek. Şunları indirirler. Hemen şu, hemen şu. Pardon, hemen şu. Çabuk. Çabuk. Adam hücum yapıyor şu an bize. Dayanabilecek miyiz? Tam bir soru işareti. Şöyle yapacağım. Dayan oğlum. Dayan. Süper. Hadi dayan, dayan, dayan. Lütfen, lütfen, lütfen. İndirirsin sen. Hadi, hadi, hadi Sarp, hadi Sarp, hadi Sarp, hadi Sarp. Kundumcu tayfa inanıyor sana. Acil şu, acil şu. Hadi. Yapıştır. Yapma. Yok, şu an kaybetmemeye oynayalım bence. Oh! Süper. Bu süper oldu. Hücum.
Hücum hücum hücum. Aha aha vallahi patlatacak. Hayır, yok öyle bir dünya. Hadi. Süpersin be. Bu kadar bu iş. Bu kadar be. Çok odaklanmıştım oyuna. İşte bu da şeyin faydası olsun. Siz söyleyin neydi? Havadan vuran. O baya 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 iyi. Şu taç sandığını açayım bari sizin için. Onu açayım ki en azından bir sandık daha açalım bu videoda. En azından bir tane patlatmaya oynayacağım yenilsem bile. Adam gene 6 level, ben 4'üm. Millet nasıl 6'da ben 4'üm ya? Devi yolla. Oha. Adamın şeyi var. Onları çabuk öldür. Oha ne biçim vuruyor ya. Sırf onun yüzden bir tane bile yıkamazsam yalnız. Çok uyuz olurum. Hı. Tamam, sen onları bir indir bakalım. Aynen. Çıkartma. Şöyle şunu koy. Hadi. Hadi bakayım. Yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hadi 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 ona vur bir tane. Oha, havadakine de mi vuruyor ya? Cık. Abi çok saçma ya. Nasıl kıracağım bunun bir tane şeyini? 2000 bir de canı. Pek şansımızı görmüyorum bu el. Baksana. O kule çok pis vuruyor. Öylesine koyuyorum vallahi. Bir tane bile patlatamayacağız bence. Yoksa patlatıyor muyuz? Patlatıyor muyuz? Yapıştır. Yapıştır. Of ya. Şunu koyma işte ya. Şuna bak nasıl vuruyor ya. İğrenç.
Şu vuruşa bak. İnanılmaz fazla vuruyor. Adam çok iyi oynuyor ya. Kötü oynayan denk gelse şaşarım zaten. Sağ taraf korur mu kendine? Bari yenilmeyelim ya. Ani ölüm. Var mı şansımız? Çok zor. İki tane koydu ondan. Allah cezebini vermesin. Tüm haritayı doldurdu ya herif. Yok, öyle bir hata yapmayacağım. Of, sol taraf bitti. Bari yenilmeyelim ya. Adama ayar oldum bak. Yanlış yere koydum onu. Hemen. Hop. Süper. Hadi. 18 saniye dayan. Dayanırsın. En kötü şundan koyacağım korumak için. Tamam. Sıkıntı yok. Oh. Maç bitti. İyi oyundu diyelim. Adamın çok daha güçlüydü şeyleri. Şarjım azaldı. Arkadaşlar vallahi taç sandığını artık sevdiyseniz bir sonraki bölümde açarız hep beraber. Keyifli bir oyun. Ben bayağı oynuyorum zaten. Gördüğünüz gibi kupam falan bayağı arttı. Eğer beğenirseniz devam etmeyi düşünüyorum. Bir de yani adam bir değişikti. Kazandıklarımızı iyi kazandık. Bunda patladık. Yani kazanamadık. Ama kaybetmedik de. Neyse, umarım keyif almışsınızdır izlerken. Oyunu tabii ki de tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir oyun. Başka diyecek bir şey yok. Eğer yeniyseniz kanala abone olabilirsiniz. Eğer has kundumcuysanız da serinin devam için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.